Ek ödeme yapılacak değerli izleyicilerimiz ve yapılacak ek ödeme konusunda sizlere bilgi vereceğiz çok değerli izleyicilerimiz. Sağlık Bakanlığı'nca Covid on dokuz aşısı uygulamaları kapsamında bir Temmuz iki bin yirmi birden itibaren üç ay süreyle sözleşmeli aile hekimlerine aylık net üç bin liraya kadar, sözleşmeli aile sağlığı çalışanlarına da bin beş yüz liraya kadar ilave ek ödeme yapılabilecek. Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre bir Temmuz iki bin yirmi birden itibaren geçerli olmak üzere üç ay süreyle ilgili yönetmelikte belirlenen esaslara tabi olmaksızın sözleşmeli aile hekimlerine net aylık üç bin liraya kadar değerli izleyicilerimiz, sözleşmeli aile sağlığı çalışanlarına da net aylık bin beş yüz liraya kadar Covid on dokuz aşısı yapılması hususu dikkate alınarak Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen tutarda ek ilave ödeme yapılabilecek. Bu gelişmeyi duyuruyoruz. Önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz.